Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup beğeni atabilirsiniz. Merhaba sinema severler. Bu videomuzda Marvel Sinematik Evreni'nin aksiyon, macera, fantastik türünde olup gelecek olan filmlerinden Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings filminden bahsedeceğim. Marvel filmlerinin sıkı takipçilerindenseniz bu filmi kaçırmayın derim. Pandemi süreci sebebiyle ertelen filmlerden olan Türkçe ismiyle Shang-Chi ve On Yüzük Efsanesi filmi üç Eylül'de gösterime girecek. Filmin yönetmenliğini Destin Daniel Cretton yapmıştır. Oyuncu kadrosunda ise Simu Liu, Awkwafina ve Tony Chiu Wai Leung gibi isimler yer almıştır. Filmin konusu ise Asya kökenli bir karakter olan Shang-Chi'nin The Ten Rings örgütüne karşı verdiği mücadeleyi konu alıyor. Hayatları boyunca ailesi güçlerini The Ten Rings'ten almışlar. Fragmanda babası Shang-Chi'ye bir gün onun da on yüzüğü taşıyabilmek için onları taşıyacak kadar güçlü olduğunu kanıtlaması gerekeceğini söylüyor. Ailede daha önce gelen kişilerin güçlerinin birleşimi olduğunu annesi Shang-Chi'ye söylüyor. Filmde The Ten Rings örgütünün lideri olan The Mandarin adamlarına deneseler de Shang-Chi'yi öldüremeyeceklerini söylemiştir. Çokça dövüş ve aksiyon sahnesi gördükten sonra fragmanın biraz ilerisinde Mandarin Shang-Chi'yi karşısında sapasağlam gördüğünde beni haklı çıkardığın için sevindim diyor. Shang-Chi ise sen sadece insanları öldüren bir canisin diyor. Shang-Chi adını değiştirip farklı bir hayata geçiş yapmayı düşündüğünü ama bir türlü gölgesinin peşini bırakmadığını söylüyor. Fragmanda aslan, denizaltı yaratığı benzeri canlılarla da karşılaşıyor ve savaşıyor. Fragmanın en sonunda ise bir kafes mücadelesinde Abomination adlı yaratığın bir büyücüyü pataklamasını görüyoruz. Shang-Chi ise onu alt edersin diyerek bir kız ona tiye alıyor. Shang-Chi ise gerek yok gibisinden teşekkür ederim deyip gülüyor. Fragmanda gördüklerimiz bu şekilde. Film üç Eylül'de gösterimde olacak. Aksiyon filmi çok seviyorum diyorsanız, ekstra içinde fantastiklik arıyorsanız bu filmi kaçırmayın diyorum. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.